İyi akşamlar. BİM günlük grafik. Ee, şimdi BİM'i biliyorsunuz çok uzun zaman aşağıda altmış, yukarıda yetmiş yetmiş sekiz bandı, oraları takip ettik. O da geldi aşağı değdi altmışa. Gitti geldi gitti falan. En sonunda tabii ben geçen e, en son videosunu yaptığımda onlar geri alım da açıklamışlar. Yani geri alımlar zaten vardı onların, altmışın altmış seviyesinin altına doğru sarkan bir geri alım noktası vardı. Şimdi hatırlamıyorum tam kaç olduğunu ama elli yedi elli sekizlerdeydi galiba. Oraya getirmiyordu piyasa. BİM'e vermiyordu malı yani. Kendi taşıyordu. Son açıkladığını hatırlamıyorum nereleriydi ama e, benim video yaptığım akşam e, işte bir miktar daha açıklamışlar. Yani bu yetmiş civarlarını açıklamışlar. Aklıma o geldi. Uzun süre bu altmış yetmiş yaptı. Şimdi bunlar yetmişte geri alacak diye de yetmiş doksan yapar mı diye düşündüm. Bir an e, ya bu çok ciddi bir direnç var. E, yetmiş yedi civarlarında, yetmiş sekiz civarlarında. Daha önce de en tepe noktasını oluşturdu. Orada biraz gevşedi. Yani bir e, yatırımcıyı zora sokacak durum yok teknik olarak. Onu söyleyeyim. E, hala yukarı hareket devam ediyor. Tabii hareket sertleşince yukarı. Burada BİM'de çok global şeyler de vardır. Yatırımcılar da vardır. Kimileri çıkmak ister. E, kimileri çok yakın vadede almıştır. altmış dörtten altmış beşten falan. E, tabii o kısa kardan yararlanmak isteyenler olabilir. E, onun da yani bir kar realizasyonu olduğunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Onun dışında bir şey yok. Yukarı hareket devam ediyor. yetmiş sekiz direncine, o yetmiş sekiz civarlarına takılmış durumdayız. Hala e, geçemedik. E, yetmiş beş önemli bir destek seviyesi. yetmiş beşin altına sarkıyorsa oraya dikkat etmek lazım. Altta bir daha bir yetmiş bandına da dokunma ihtimali olabilir. Bunlar destekler. E, bir golden cross oluşmak üzere. Umar, yani orta vadeci için önemli bir göstergedir. Hacimler sürüyor pozitif. Efendime söyleyeyim R S I yetmiş beş pozitif, e, aşırı alım alanında, ama söylüyorum aşırı alım alanında iki aydır üç aydır giden hisse senetler var. E, dolayısıyla bu bir artık güçlük belirtisi oldu. Burada doksan on bile yapılabilir R S I'de. Aşırı alım öyle de ayarlanabilir. Öyle hemen e, satıcı gelmiyor R S I yetmiş beşlerdeyken yetmiş altılardayken. M A C D'ye baktığınız zaman o da pozitif. Tabi burada bir taşıma maliyeti var dolar bazlı. Yani burada herkesin kârda olduğunu söyleyemiyorum maalesef. Yani T L bazlı bakarsanız elbette enflasyon dolar hesaplarsanız durum bambaşka yere gidiyor. Ee, şöyle biraz şeyler hacimle e, dip dibe girdi ayırayım. Bakın görüyorsunuz beş dolardan e, alımlar yoğunlaşmış. Şu an beş yetmişte e, yirmi ortalama var. Dolar olarak bakabilirsiniz. Dolar olarak trade edebilirsiniz arkadaşlar. Bu dönemde dolar grafikleri kullanın. Yani e, biz standart dönemde çok bakmıyoruz dolar bu kadar hızlı değişmediği için ama şu an çok önemli. beş yetmiş e, dolar direnci geçildikten sonra altı otuz elli ortalaması var. Bu önemli bir direnç olabilir. altı otuz birazdan hesaplarız. Üstünde e, yedi altmış ve sekiz seksen beş. Şimdi onları bir hesaplayalım. Evet, seksen altı, yüz dört, yüz on yedi yapıyor önemli dirençler. Şöyle hemen e, T L'ye çevirelim. Şimdi seksen altı yakın bir yer. E, onu işaretleyelim oraya biz gene de.
De ben tercihimi şöyle kullanacağım. Yani seksen beş yapalım bunu. Ee, yüz yapalım. Ortalama bir şey bulmaya çalışıyorum. Şimdi yüz niye yapıyorum? Ben yüz dört çizeceğime yüze bakarım. Orası davranışsal. Hedef olabilir kimi traderlar tarafından yüz liraya satış yazabilir. E onun için davranışsal bir alan olduğu için yüz dört yerine yüzü tercih ediyorum. Onu da söyleyeyim. Tabii siz istediğiniz gibi davranabilirsiniz. Ee, orası, üstü de yüz on yedi idi değil mi? yüz on yedi. Bunlar da e, yukarıda önemli direnç hatlarını e, oluşturuyor. Onu da yüz on beş yapalım ortalama. Şimdi dolar değişiyor günlük. E, dolayısıyla pozitif akım içinde devam ediyor. E, bir direnç geçildikçe haliyle diğer bir dirence bakarız. Şu an onu söyleyeyim, bu yetmiş sekiz direnci bitmiş değil. Yani o orası geçil, henüz geçilemedi. Sağlıklı geçilemedi. Yani bu hafta en önemli şey tabii yetmiş sekizi geçip böyle seksen civarlarında tamamlaması olur. Herkese iyi akşamlar.